Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Başkanı Muhittin Gülal, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen tarafından ITKM inşaatında düzenlenen değerlendirme toplantısına katıldı. Toplantıda İl Genel Meclisi Başkanı Serkan Keskin, AK Parti İl Başkanı Osman Zabun, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mustafa Tutar, Esnaf Odaları Birlik Başkanı Ahmet Tural, muhtarlar ve çok sayıda vatandaş da yer aldı. Toplantıda ilk olarak belediye tarafından hazırlanan sinevizyon gösterileri izletildi.
Orada yatıyor. O projeyi biz bitiririz arkadaşlar. Hem de en güzel şekilde bitiririz.
Toplantıda kürsüye gelen Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, İTKM'yi şehre kazandırma inançlarının her geçen gün arttığını ifade etti.
Buradaki umudumuz çok çok yukarılara çıkıyor, beklentilerimiz. Ve inanın bu birlik beraberlik içerisinde burayı en kısa zamanda şehrimize kazandıracağımız inancımız her gün daha da artıyor.
Uzun yıllardır bitirilemeyen ITKM inşaatının basının en büyük malzemesi olduğuna değinerek, burası ile ilgili sözler verildiğini ancak pandeminin tüm dünyayı etkilediği gibi kendilerini de etkilediğini anlattı.
Basının en büyük malzemesi oldu. Basın burada ayda birkaç kez haber yaparak o sözleriyle buranın sürekli eleştirilerini ortaya koydu. Artık Ispartalı olarak bu sözleri duymak istemediğimiz inancına vardık. Usandık artık. Yılan hikayesi, bitirilemeyen inşaat, birçok yorumlarla beraber önümüze gelen problemler. Bu problemleri Allah'ın izniyle artık sonucuna geldik. Son bir ay içerisinde yapılan çalışmalar bizim bu inancımızı çok daha fazla yukarıya taşıdı. Burayı daha önce de söyledim. Sadece 161 bin metrekareyi boyamak isteseniz 6 ayda zor boyarsınız. Ama bize bir yıl gibi zaman içerisinde buranın bitirilmesinin sözü verilmişti. Ve biz de buna inandık ve inanıyoruz.
Belediyeye ait 7500 metrekarelik kültür merkezi alanı bulunduğunu aktaran Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, buranın tamamlanmasıyla birlikte eski kültür merkezinin yıkılıp kente yeni bir meydan daha kazandırılacağını ifade etti.
7500 metre şu anda bizim vatandaşımızla beraber etkinlik yapabileceğimiz bir alanımız var burada. Onun tamamı belediyeye ait olan bir alan. Belediyenin mülkiyeti. Kendilerinden burayı en öne alıp oradan başlanmasını rica ettim. Ve ilk geldiğinde Sayın Başkanım biz buraya kültür merkezinden başlayacağız diyerek bana bunun dönüşünü yaptı. Ben de bunun için çok teşekkür ediyorum. Isparta'mıza çok güzel bir eser kazandıracağız. Tabii ki orayı yaptıktan sonra şehrimizin meydanında daha güzel çalışmalar yapma imkanımız olacak.
Artık Isparta bizim ikinci adresimiz diyen Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Başkanı Muhittin Gülal ise kente son bir yılda üçüncü kez geldiğini ifade ederek Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür etti.
Artık Isparta bizim ikinci adresimiz oldu.
Isparta'ya üçüncü gelişim. Bir yıllık süre içerisinde. Hakikaten bir özel teşekkür etmem lazım Sayın Başkanıma. İlk etaptan itibaren biz sorunun çözümü yönünde bir irade ortaya koyduk. Ama kendisi de bu süreçte hakikaten duruşuyla her türlü hukuki sorunu çözmek suretiyle bize çok önemli bir destek verdi.
Müteahhit firmanın şu anda 120 çalışanı ile çalışmalara devam ettiğini ve ay sonu itibariyle çalışan sayısının 200'e yükseleceğini müjdeleyen Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Başkanı Gülal, "Kültür merkezimizi 1 Ekim itibariyle açacağız" dedi.
Şu an itibariyle hemen hemen bir aydır da çalışıyorlar. 125 çalışanları var. Ay sonu itibariyle bu sayı 200'e çıkacak ve müteahhit firmamızla biz daha evvel birkaç iş yaptık. Performanslarını ölçme fırsatı oldu. Burada da bizi mahcup etmeyeceklerini düşünüyorum. Ve inşallah bu inşaatı da başta Sayın Başkanımın talebi doğrultusunda kültür merkezini tamamlamak şekliyle devam edeceğiz. Ve biraz evvel müteahhit arkadaşlarla görüştük. Dedik ki kültür merkezini bize Eylül sonu itibariyle bitmiş bir şekilde teslim ediyorsun diyerek şöyle müteahhitimizin yüzüne de sert bir ifadeyle bakıyorum. 1 Ekim itibariyle kültür merkezimizi açacağız.
İTKM'nin Isparta'nın merkezi bir lokasyonunda bulunması bakımından önemine işaret eden Gülal, kiralama konusunda şu anda bile ciddi talepler aldıklarını, buranın bir cazibe merkezi haline alacağına vurgu yaparak büyük bölümün yıl sonuna kadar tamamlanacağını iletti.
Tabii bir güzel tarafı Isparta'nın çok merkezi bir lokasyonunda burası. Kiralamayla alakalı süreçlerimiz de devam ediyor ve ciddi de talep alıyoruz. Gerek bankalardan, gerekse TMSF kayyumunda yönetilen şirketlerden burada hem mağaza açmak hem restoran şeklinde burada yer almak isteyen firmalarımız var. Bu süreçte bir taraftan devam ediyor. İnşallah yıl sonuna kadar buranın büyük bir kısmını Isparta'mıza kazandırmış olacağız.
Isparta'da gençlerin klişeleşmiş sözlerinden olan "aşkımız ITKM inşaatı gibi hiç bitmesin" sözüne atıfta bulunan Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Başkanı Gülal, "Üzgünüm, burası bitecek, gençler artık kendilerine başka bir slogan bulsunlar" dedi.
Biz şu ana kadar bir noktaya getirdik. Bundan sonra önü açıldı ve buranın tamamlanmasının önünde bir engel kalmadı. Tabii üzgünüm, bir Isparta'nın gençleri adına üzgünüm. Hani ilk geldiğimde demiştiniz ki evlenen gençler arabaların arkasına aşkımız ITKM inşaatı gibi hiç bitmesin yazıyorlar demişti. Üzgünüm, onların aşkı sonsuza kadar devam etsin ama ITKM inşaatı bitiyor arkadaşlar. Kendilerine Kendilerine yeni slogan bulsunlar. İnşallah evlilikleri süresince de sosyal imkanlarımızdan, kafelerimizden, restoranlarımızdan yararlansınlar.
Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Başkanı Gülal, İTKM'nin tamamıyla bitirileceği tarihi ise 2021 Mayıs ayı olarak açıkladı.
2021 Mayıs itibariyle bir daha burada bizi görmeyeceksiniz inşallah yani. Hayırlı olsun inşallah.
Konuşmalar sonrasında Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Başkanı Gülal, Belediye Başkanı Başdeğirmen ve beraberindekiler İTKM alanında bir süre gezdikten sonra bölgeden ayrıldılar.